Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız İstanbul TÜYAP. İstanbul TÜYAP'ta vinç sektöründe faaliyet gösteren ve uzun yıllardır sektörün lider firması olarak çalışmalarını sürdüren Kasırga Vinç'e konuk olduk. Yanımızda Bahtiyar Bey var. Satış müdürümüz Sayın Bahtiyar Genç ile beraberiz. Bakalım bizlere firma ile alakalı çalışma alanları ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Bahtiyar Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz?
Bizler de çok iyiyiz. Her şeyden önce bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz Bahtiyar Bey.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Şimdi Bahtiyar Bey uzun yıllardır sektör içerisinde faaliyet gösteren, şüphesiz sektörün temel taşlarından biri olmayı başarmış Kasırga Vinç olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Buradaki faaliyetlerimizden, çalışma alanlarımızdan, her şeyden bahsedeceğiz ama her şeyden önce ben biraz sizleri tanımak isterim. Bahtiyar Genç kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
Bahtiyar Genç iki bin yılında vinç sektörüne girdik. on dört yıldan beri vinç sektöründe bulunuyoruz. Mobil vinç ve kule vinç sektöründe. iki bin on bir yılında Kasırga Kule Vinç ile beraber yola devam ediyoruz.
iki bin on bir yılından itibaren Kasırga Kule Vinç olarak devam ediyoruz. Lakin iki bin yılından beri sektör içerisinde çalışmalarımız var.
Evet.
Şimdi Bahtiyar Bey, her şeyden önce baktığımız zaman uzun yıllar bir sektörde faaliyet göstermek kolay bir şey değil. Hele hele sizin gibi vinç sektöründe, yani inşaat sektörünü destekleyen bir alan zor bir sektör. Uzun yıllar sektörde kalmayı firma olarak nasıl başardık? Bu başarının sırrı nedir?
Şunu net bir şekilde söylemek lazım. Sektörü iyi tanımak lazım. İyi analiz etmek gerekiyor. Makinenizin sektöre hitap etmesi gerekiyor ve esnaflık çizgisi içerisinde hareket etmek gerekiyor.
Değil mi? Her şeyden önce kalitemizden, hizmetlerimizden ödünç ve övün vermeden çalışmalarımızı sürdürmemiz gerekiyor ki uzun yıllar sektörde ayakta kalabilelim.
Doğru.
Peki biraz kesinlikle.
Müşterinin mutlu olması lazım.
Yani biz buraya aslında bir ticarethane olarak bakmıyoruz da bir kalite noktasında hizmet veren bir kuruluş olarak bakıyoruz diyelim o halde.
Doğru. Hizmet sektörünün tamamı böyledir. Eğer müşteri mutluysa sizi uzun süre e, birlikte çözüm ortağı olarak görür.
Kesinlikle. Bizler de uzun yıllar sizleri görmekten mutluluk duyarız. Peki Bahtiyar Bey, Kasırga Kule Vinç tam anlamıyla ne iş yapar, çalışma alanlarımız nerelerdir?
Kasırga Kule Vinç, Kule Vinç satış, kiralama, teknik servis ve proje hizmetleri veriyor. Sıfır makine satış yapıyoruz.
Kendi öz malımız ve yatırımcılarımızın kule vinçleriyle kiralama hizmeti veriyoruz. Bu her ikisine de teknik servis desteği sağlıyoruz.
Yani aslında vinç anlamında A'dan Z'ye tüm hizmetleri sağlıyoruz. Hem kiralık anlamında hem e, satış anlamında, sıfır anlamında ve ikinci el alım satımları da gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Geniş bir sektörde çalışıyoruz diyebiliriz aslında.
Müşterimizin e, Türkiye'deki e, müteahhit firmalara e, ihtiyacına cevap vermeye çalışıyoruz.
Kesinlikle. Peki Bahtiyar Bey, neden Kasırga Kule Vinç? İzleyicilerimiz şu anda merakla bekliyorlar. Ee, bir kule vinç firması tercih ettiklerinde neden bizleri tercih etmeliler?
Birincisi kalite. Buradan taviz vermemek gerekir. İkincisi fiyat. Her ikisinin hizmetini sunduktan sonra satış sonrası bizim sektörümüzde çok önemli.
Kesinlikle.
Altın suyuna bandırılmış kule vinciniz olsa eğer e, hizmet vermiyorsa bir esprisi yok bunun.
Kesinlikle.
Dolayısıyla satış sonrası hizmet çok önemli. Zamanla yarışıyoruz. Müteahhit sektörü zamanla yarıştığı için onun yanında yer alacak çözüm ortağını her zaman yanında görmek istiyor.
Kesinlikle.
Bu sebepten dolayı tercih sebebiyiz.
Kesinlikle. Peki Bahtiyar Bey, uzun yıllardır sektörde bir marka olmayı başarmış bir firma olarak, Kasırga Vinç olarak daha kendimize katacak şüphesiz çok şeyimiz var. İleri yönelik hedef projelerimiz, planlarımız nelerdir, neler düşünüyoruz ileriye yönelik?
Mevcut çözüm ortaklarımızla daha da büyümek, e, yıllık kırk ya da elli adet satış yapmak, memnun müşteriyi çoğaltmak ve bu çizgimizden taviz vermemek.
Değil mi? Çizgimizi bozmadan daha kaliteli, daha büyük alanlarda çalışmalar görmek istiyoruz biz de sizlerden. İnşallah diyoruz her şey gönlünüzce olur. Böylesini temenni ediyoruz bizler de.
Bizi tercih eden tüm müşterilerimize buradan sizinle, sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum. Onlarla daima mutlu bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz.
Peki, biz çok teşekkür ediyoruz bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için. Ticari hayatınızda ve Kasırga Vinç'e çok başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Vinç sektörünün lider firmalarından biri olan Kasırga Vinç'ten aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.